Bekle. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Bunu hepsini buna çevir, tamam mı? Herkes bu olacak. 41K mı? Ebenin amı. Neyse tamam, tamamlarız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Neydi buradan değil mi? Tamam. Sonra buradan şunu sil. Bunları da sil. Bunu da sil. Heh. Uçak bas şimdi. Sonra gelsin o. Bu sefer sikeceğiz. Bekleyin. Bütün kızlar toplandık. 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 Şimdi kaç günde tamamlanır? 600. Ha dur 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 dur. Hemen hemen seni kuruyoruz. Hemen hemen. Amına kodum ya. Tank yapacak mıyız ama amfibi tarzı bir şey. Ayda. Ya ben niye bu Japon'u hiç oynamadım ben Japon'la. O yüzden bu kadar zorlanıyorum. Bakarız, tam amfibiye bakarız. Amfibik. Baksana adam yığmaya başladı kerata. Aslında bak bir şuraya alırsak burada adamlar dursun baba. Adamlar dursun burada. Sonra biz buradan ilerleriz. Buraya attık mı, tamam mı? Sonra buraya attıktan sonra dediğiniz gibi şuraya atacağız. Ondan sonrası bilmiyorum. Ondan sonrasını bilmiyorum. Tank basmıyor muyum? Oğlum bu yılda tankı nasıl bakayım bir tank. Ananı satayım, heavy tank nasıl basacak? Oha bu ne oğlum? 100 gün falan dersin deme yani. Tank işi yaş. Ya bence biz çok acele ediyoruz ya. Bir 38'de girelim ya. Tamam, fabrikalar da geliyor. Bu ne iş? Ha dur, tank araştıracaktık değil mi? Doğru. Amfibi. Tank şasesi. Peki. Doğu Almanya'ya neden marş yazarsın ki? Değişik bir durum. İşçiler çiftçiler sıkıca. Bugünkü kutsal görevimiz. Suçlular suç işlemeden önce halk onların elinden silahlarını almalı. Vay anasını. Güzel güzel. Aga uçak için erken mi ya? Ya da değil, tam değil. Oğlum tank basamazsın şu anda. Çok zor lan. Bir de 40 bit diyorsun, ona nasıl şey yetiştireceksin? Kafamı çok karıştırdınız. Bir dakika ya. Mehmet'i şişlemişler.
O zaman aşağıdan gitmeye gerek yok ya. Adam direkt oradan yardırıyor zaten ya. Tamam bekle. Ya şurayı siktir et o zaman. Amına koyayım buranın ya. Gerçekten geri dönün lan. Adam buradan yardırıyor zaten. Tamam şimdi bakalım kararlara geliyor mu? Tamam bastım. Orayı full kontrol edeceğiz. Tamam oğlum adam dedi zaten her ay gelecek. Öyle de adam. Aha ne iş? Tamam bir dakika siz o zaman hızlıca şuraya girin. Oy ne iş? Tamam şimdi. Oçların sapla yapını aldık ya. Tamam sonunda ya. Oh be abi. Tamam şimdi bu adam bunları kontrol edemez. Oy. Bak şurayı da alsak. Bağırınca güçleniyor bunlar oğlum. Bunlar Japon oğlum bu adamlar. Eşi. Hep beraber hep beraber. Bakalım karar var mı? Yok. Eşi. Devam. Şangay'ı da aldık. Oy bayağı düştü he. Buraya da al. Liman falan. Dersin deme yani. Anlatabiliyor muyum? Supply da yok hazır. Ya Allah rızası için şurayı bir alalım ya. Heh. Tamam. Şurayı alırsak asker de gelecek şuradan ya. Hadi hadi amına koyayım hadi.
Ayaklanın kardeşlerim. Hepimizi asamazlar. Taht parçalansın. Bizim olanı alacağız. İleri kardeşlerim. Devrim.
Oğlum psikopat mısınız lan siz? Allah'ım ya, padişah sadece buna güler. <laughs> Lan uğraşmış bir de ya. <laughs> Darbeci gene. Oğlum İttihat ve Terakki verdik işte. Onlar da darbe yapıyor. Aa düştü. Hepsini istiyorum. Hepsini. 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 Evet. Hepsini istiyorum. <laughs> Ananı sikeyim. Woohoo! E baba yeter, bugünlük bu kadar yeter değil mi?